Devam ediyor. Tam on ikide İstanbul'dan çıktık. Şu anda saatimiz üçe on var. İnci ikiyi on geçe uyudu ve şu an Bursa'dayız. Yanlış yere park ettik. Şu ileri park edeceğiz. Ee, Bursa Hayvanat Bahçesi'ne uğramak istedik. Tam yolumuzun üstü gibiydi. Burası çok böyle büyük bir hayvanat bahçesi değil ama güzel. Ya İnci görsün istedim ben. Bir daha çünkü e, böyle göremez hayvanları. Şimdi bakalım buraya geldik. Kapıdayız. Ama İnci uyuyor dediğim gibi. Bir on on beş dakika daha uyumasını bekleyeceğiz. üç gibi de içeri giriş yaparız dedik. En azından bir elli dakika falan uyusun istedim ben. Ee, öyle şimdi uyandıracağız. Havada güzel, şansımız varsa da monsuz falan duruyorum ya. Yani hiç Aralık ayında gibi değiliz resmen. Şanslıyız anlayacağınız. Hava çok güzel. Giriş bu arada on iki lira, İnci altı yaşa kadar ücretsizmiş. Ee, normal siviller on iki, öğrenci de beş lira, otuz yaşa kadar öğrenciler. Çok da uygun bence. Biz buraya eşimle Uludağ gezisine gelmiştik. Ee, evlendiğimiz ilk ay falan da herhalde Şubat ayında. O zaman uğramıştık. Oradan kaldı aklımda. Bir daha da fırsat bulamayız diye öyle şimdi İnci'ye getirdim. Bakalım uyandıracağım. İnci o kadar tatlı uyandı ki. <laughs> Hayvanlara geldik dedim. Nasıl heyecanlandı? Oo, esniyor, kıyamam. <laughs>
Oo,
Var.
Bak burada ileride.
Bak uyuyor burada bir tanesi.
Ha, uyuyor bak.
Evet, burnunu sokmuş.
Aa, çok tatlı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok tatlı. Hadi gel şimdi gidelim. Şimdi tam leoparların olduğu yere geldik de İnci bakıyor şu anda vallahi.
Ay gördün mü İnci?
<laughs> Aa, iyi hadi görüşürüz bakalım.
Bak, anne kap.
Aa, orada da varmış, evet.
Bursa, Bursa Hayvanat Bahçesi.
Kocaman İnci gel. Aslan onlar. Evet, senin
Tamam.
Evet.
kitaplarında var.
Yok, benim mi?
Evet. Ee, evet.
Ay ne kadar değişikler değil mi? Kuyrukları ne kadar uzun.
Diriteme.
Evet. Kedi gibiler değil mi?
Hı hı.
Ha, nasıl oynuyorlar bak.
Ama bunlar maymun.
Evet.
Evet.
Nerede? Birisi.
Bak.
Bir tane daha nerede?
Nasıl oynaşıyorlar bak. Değil mi?
Ay çok güzel.
Zebra diyor.
Ha? Bak İnci sana yaklaştı.
Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Çok güzel değil mi?
Hayır.
İnci mutlu oldun mu?
Oğlum.
Hangi hayvanları gördük?
Bak yasa. Bak yasa resmi koymuşlar.
Evet.
Evet, zürafa resmi koymuşlar. Evet anneciğim.
Tontini tontini bak.
Oturmuş.
Bak.
<laughs> Jeton gibi oturuyor
Evet.
Aynen.
aynı. Ha bak gel bak.
Ah, dışarı çıktılar.
Dur.
Gel. Bak dışarı çıktı bak.
Buradalar.
Bak gördün mü?
Küçücükler. Yavrusu.
Ne? Hadi.
Kirpi ince kirpi.
Fareye benziyorlar.
Bak onun daha dikenleri
Evet, tam olarak fareye benziyorlar.
Bak fare gibi aynı.
oluşmamış.
Evet.
Bunlar köpek.
Evet kirpi kirpi.
Bunlar ebe.
Bak o, o kovuyor. Bir şey buldu.
Yavrusu onun.
Kabuyor. Dede.
Bak tavus kuşu var ileride bak.
Uy, merhaba.
Bak tavus kuşu var gördün mü?
Uy. <laughs> İnci bak ona.
O zenci.
<laughs>
Ay kuzu gibi ya. Ya güzel benziyor.
Evet.
Tüyleri çok güzel.
Bakayım.
Bakıyoruz işte. Bak flamingolar varmış gel. Gel.
Ay İnci.
Bak.
İnci çok güzeller.
Bak flamingomuş bunlar.
Anne ne yapıyor anne? Anne ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Anne
Bak bunlar çok farklı baksana.
Gıdık gıdık gıdık. Ya, evet, onların da baksana şey, kafaları ne kadar güzel.
Evet.
Sen ne oldu? Pek bir kilitlendin bana. <laughs>
<laughs>
Bak bak bak. Acaba sadaksı. <laughs>
bak.
Tamam.
Ben.
Anne bak.
Ay İnci ne kadar güzel.
Ay bunlar.
Merhabalar. Bir de
Biz dört. İnci yürü bakalım. Ayaklarım çok ağrıdı.
Gel bakalım. Gel tatlım.
Dur anneciğim.
Gel elin, eline bak be.
Aa, kedi var içeride.
Ye.
söyleyeceğim kapatsınlar klimayı da. Kapat. Söyleyeceğim mi?
Buradan mı gel?
Çalışmıyor mu?
Hmm, tuvaleti bile o kadar değişik ki bakar mısınız? Hamam gibiymiş resmen. Buradayım. Arızalıymış şuradan. Çok hoşuma gitti yani, gerçekten değişik bir otantik bir mekan. Şimdi İskenderlerimiz geldi.
Küçük. Lezzetliymiş. Annemler tatlı. Şimdi ben de tadıyorum hemen.
Merakla gidiyor. Bakalım ne varmış.
Bakalım. Aa. <laughs> Merhabalar. Bakalım bakalım.
Elimi tutar mısın benim?
Benim merdivenli gibi.
Taş çevirmişler.
Aynen sizin evin merdivenleri gibi.
Evet. Ha, müze gibi belki.
Gel bakalım ne var.
Ha, burada da oturulabiliyor muydu ki?
Gel bakalım. Hmm, ay İnci baksana. Ay gel. Ay bizim oradaki şey konak gibi.
Ha, evet.
Ay Ecem. Allah'ım. Serpil teyzem görmesin.
Ee. Ay çok ince ellemek yok hiçbir şeye. Ellemiyoruz.
Evet çek.
Şöyle de imzalı Cumhurbaşkanlığından aşçıların gömlekleri.
Burası mükemmelmiş ya. Bunlar sonradan yapılma değil, değil mi? Orijinal mi?
Burası sonradan yapılmış olan bir konak zaten tarihi. İskender Efendi dediğimiz kişi Döner'in Mucide'nin yaşamış olduğu konağın birebir kopyası olarak yapılıyor. Onların yaşamış olduğu konağını alıyorlar.
Hmm.
Eşyalarıyla vesaire ne bulabilirlerse söküp buraya taşıyorlar.
Ha, her şeyiyle getiriyorlar.
on on bir senede böyle bir konak oluşturuluyor. Bu konak
Ha, yine
Hmm.
yapılırken boyanıyor.
ama onların şeyleri, değil mi?
Eşyaları
Dış kısmı sonradan mı?
tabii sonradan.
Ha, ha.
İnci hadi gel bakalım bu tarafa. İnci.
Bir Osmanlı konağını yansıtmaya çalışmışlar yani.
Aynen. Buna benzer bizim orada da var Balıkesir'de.
Gel. Gel İnci.
Daha, daha orijinal.
Geç bakalım.
Ha, evet.
Önüne dikkat et.
En son o, değil mi? Evet. Ha.
Ha.
Dönerin mucidi o. Sonrasında kuşaktan kuşağa aktarılıyor.
Teşekkür ederiz İskender Efendi.
<laughs>
En son kuşak şey mi?
Ortadaki.
Ortadaki olan değil mi? Heh.
Evet, üçüncü kuşak Yavuz Bey.
Tamam. Yavuz Bey ne yapıyor şimdi?
Yavuz İskender.
O
Şu an buraya ilgileniyorlar. Şu an üçüncü ve dördüncü kuşak buraya.
Bekle İnci.
Yok, bin dokuz yüz otuz iki yılında Dünya Kongresi seçilmiş olan Kemal Halis'e ait bir oda. Eski dükkanı varmış, bir taş baskı.
Şuna bakın. Balkonuma aldım bunu da. Ve dün devam edemedim. Malum eve geldim. Bavulları çıkar, bavuldaki eşyaları çıkardım. Çamaşırları yıkadım, kurutmaya attım derken böyle saat on oldu zaten. Sonrasında İnci'yi uyuttum. Öyle zamanı hiç anlamadım, anlayacağınız. Şimdi o yüzden bugün yani ertesi günden devam ediyorum artık. Videomu size şöyle açık indireyim.
Ertesi günden devam ediyoruz videoma. Ee, şimdi ben yokken biriken kargolarım şurada. Dedim onları beraber açalım. Ne aldığımı bile unuttum yani böyle bazılarına. Ee, şimdi bunları birlikte açalım. Sonrasında da bu akşam beraber ağacımızı kuracağız arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. En küçük paketten şu gelmiş. Bakalım bu neymiş. Gittim makas aldım, daha iyi olacak. Ne acaba? <laughs> Şöyle yılbaşı ağacımın üstüne süsler almıştım. Bir sürü ip de var. Aynı zamanda. Hop şöyle açayım. O daha da varmış süs burada. Aa, bir tanesi kırılmış. Çok üzgünüm. Şöyle şunlar kırılmış. Hmm. Ananas gibi varmış. Onlar kırılmış sadece. Neyse diğerleri sağlam en azından. Şundan başlayalım bakalım. Bu ayki alışverişim yılbaşına gitti anlayacağınız. <laughs> O da süs var muhtemelen. Aa, led ışıklarım gelmiş. Geçen seneki led ışıklarım çünkü çok küçük. Yani çok e, minik kalacaktı. O yüzden e, beş santimlik led söyledim. Umarım çalışıyordur. Pil yok içerisinde ama pil takıp deneyeceğim. Şöyle beş metre bir led ışık söyledim. Hmm, bu kutu çok güzel geldi. Baksana şöyle güzel de bir mutlu yıllar yazmışlar buraya. Aa, harflerimiz. E harfi. Bütün harflerimizi zaten açıklama kısmında linkte bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar ahşapmış. Aa, arkası ahşap, önü şey. Şöyle O, bu da i'si. Ay çok güzeller. Bunlara bayıldım. Çok beğendim. Daha yeni yapılmış resmen. Kokusu var. Süslerimizin hepsini buralara koyalım. Şurada bir tane küçük paketim. Ay daha altlarda da varmış arkadaşlar. Çokmuş paket. Üç tane parça parça. Yeni yılınızla umutla başlamayı tercih ederek falan filan. Keçeler. Bunları da çok beğenerek aldım ya. İnşallah ipleri vardır. Aynen hepsinin ipi de var. Şöyle şunlar keçe. Geçen sene ağacım çok küçüktü. Yani böyle hiç dediğim gibi süs yoktu yani. Ay bunda da şey kaçırmayalım ipi. Unutmayalım. Ziller. <laughs> Hmm, nerede hediye kutuları? Ay çok güzeller. Bunları çok beğendim gerçekten. Hmm. <laughs> Aldığım her parça o kadar güzel ki. Bakayım başka varmış mı? Şöyle bakıyoruz, yok. Bunlara bayıldım. Ay, çok güzeller hepsi. Bu da ağacımın üstüne <clears throat> aldım. En tepesine. Umuyorum ki olacak. Ağacım da bayağı oldu alalı. Ve hiç açıp bakmadım. İnşallah kırığı mırığı yoktur ağacın arkadaşlar. Ay çok güzeller hepsi ya. Dayı yılbaşı ağacının üstüne. Ay hepsi çok güzel enerji veren şeyler. Şimdi sanırsam bittiğini düşünüyorum. Bunlar aynen bitti. Şimdi artık kıyafetlere geçelim. Bunlar yılbaşı süslerimde arkadaşlar. Şimdi ince şöyle ne aldım da hatırlamıyorum. Ha, tight aldım. Cigit'ten. Cigit'in tight'ları çok övülüyor ve çok güzel indirimdeler bu arada arkadaşlar. Bedenleri çabuk tükeniyor. O yüzden almayı düşünenler kaçırmasın. Şöyle hem evde giymelik hem normal okulda da giydirebileceğim tight'lar aldım. Biri mavi renk. İnce bu arada mevsimlik. Biri de krem rengi şöyle. Bunu şuraya koyalım. Aa, kendimiz yapıyormuşuz bunları, bilmiyordum. <laughs> Bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu üzerinde şuraya görselini koyayım size. Ee, rakamların yazdığı kumbara, işte birikim yapmanız için. Şöyle hatta şurada yaz. Ben bunlar direkt hazır e, yapılı gelecek sanıyordum. Öyle değilmiş. Kurma işi bize kaldı. Allah'tan kırık yok. Şöyle on bin lira biriktiriyorsunuz. Şöyle köşede on bin lirası var. İşte koyduğunuz kadar da üstünden çiziyorsunuz işte. Ya bir liradan yüz liraya kadar hatta iki yüz liraya kadar atabiliyorsunuz kumbaranın içine. Ee, ben bunları Gamze'ye, anneme, anneanneme ve bize yılbaşı böyle küçük bir hediye olarak aldım. Böyle bakalım. Kurarız bunu da sonra. Evet, dağılmasın parçaları. Bu ikiden şöyle ince yeni aldım. Bu ikiden bir tane daha siparişim var. O da gelecek. Hı. Bunları aldım ince. Çok güzel, çok. Şöyle bir sivit. Limonlu. Şunu unutmasın. Şöyle galiba içinde. Aynen. Deri etek şort. Şort etek. Ay çok tatlı. yirmi dört saat doğru. Hepsi doğru gelmiş. Şu ikisini böyle kombin yapmayı düşündüm. Yılbaşında giydiririm belki. Yılbaşı elbisemiz de var gerçi. Bu da yirmi dört saatse tamamdır. Bunlar da güzel. Şunları şuraya attırayım. Okulda giymesi için elbise aldım ince yılbaşılı. Ee, kostüm partileri varmış. yirmi dokuzunda mı otuzunda mı öyle bir şey olması lazım. Onun altına şöyle bir de kırmızı karlı bir çorap. Şimdi bunlar da kendime aldıklarım arkadaşlar. Eşime de aldım.
Şöyle kendime bir polarlı bir üst aldım. Hemen göstereyim. Aa, çok güzelmiş. İnşallah olursa şöyle yanları fermuar detaylı göstereyim. Çok güzel, çok beğendim ya şu an. Tane kalıbı da olacak oversize. Kaç beden almışım? Medium ve bayağı oversize. Tight'larla falan giymek için güzel olacak diye düşünüyorum bunu. İçeride çıldırıyor İnciyle. <laughs> Şöyle şu pijamayı aldım. Şimdi hepsini açmayacağım. Sadece desenimizi görmeniz için. Daha sonra üstünde zaten bunları gene gösteririm sizlere. Şöyle bir pijama aldım. Gri. Çok tatlı. Bu da large almışım. Pijama da biraz bol seviyorum arkadaşlar. Şu da altı. Başka neyimiz var? Kazak aldım. Çünkü hiç kazağım olmadığını fark ettim açıkçası. İnşallah gerçi olacak gibi. Yerdeki sanki pek bir şey yok. Şöyle bir de kazak renk çok güzelmiş rengi ya. Bir kısmı da çok güzel. Ve bayağı da kaliteliymiş arkadaşlar. Daha böyle e, ince bir triko gibi bekliyordum ama gayet kalın kazak. Boğazlı. Bu da large beden. Hop, bu da buraya. Bir de eşime eşortman aldım. Onu da göstereyim. Smart yazıyordu. Efendim anneciğim.
Açımızı koyalım.
Tamam.
İnci'nin bir ellerini falan yıkar mısın?
Yıkarım.
Anne, açımı koyalım.
Bu da eş, eşortmanı.
Anne bana.
Siz şimdi işte onları ağacımıza koyacağız. Ellemeyelim sakın, tamam mı?
Aa, anne bana de. Bunlar ne?
Her yeri cacık yaptı.
Vallahi tamam. Şimdi üstünü değiştireceğim.
Baba bunları açımızı koyacağız. Baba. Baba.
Ben dinleyemiyorum şu an, duyamıyorum seni.
Baba.
Ben şimdi gideyim içeri, şu İnci'nin eşya e, ellerini yıkayayım. Sonrasında da ağacımız. Tadam ve yılbaşı ağacımız hazır. Instagram'a rahat olarak atacak olduğum için YouTube'a direkt böyle hazır halini sizlere koymak istedim. Bu sene çok güzel oldu yılbaşı ağacım. bir seksen boyunda almıştım. Süslerimi o kadar özenerek ve severek aldım ki baksanıza şu harf detaylarına. Bir de i'miz var. İşte şöyle bir incimiz var. Bakın hepsi çok yakıştı. Kırmızı tonlarında yaptım. Bunu hatırladınız mı? İstanbul'dan e, Bağdat Caddesi'nden aldığım süs. Şöyle yıldızımız.
Çok güzel oldu, çok. Reels'i görmek isteyenler de Instagram hesabıma geçiş yapabilirler görmek için. Şöyle şimdi sizlere artık balkonumun son halini çektikten sonra kapanışı yapacağım bu videonun. Zaten ya böyle o kadar keyif alıyorum ki şu an yılbaşı konseptinin olması ayrı bir enerji veriyor. Zaten koltuk takımlarıma hiç doyamamıştım. Biliyorsunuz geldiği gibi İstanbul'a gittim. Sadece bir akşam oturabildim koltuklarımda. Yani böyle şu an her fırsatta gelip burada oturmak istiyorum. Ki şu an daha yani şey hiçbir yerinde bir şey yok. Çok memnunum bu arada koltuk takımlarımdan da. Açıklama kısmına da bunun linkini bırakacağım ve şu anda indirimde. Umuyorum bu videoyu attığım zaman da hala indirim devam ediyor olur. Düşünenler kesinlikle kaçırmasınlar. E, modeli böyle yaptım. Bir takipçim yazmış çünkü şu, e, şu ağacı köşeye koymak istiyorum demiştim. E, böyle yer koyarsan güzel sığacaktır demiş ki onu dinledim ve gerçekten de cık oldu. Yani ki oturmalar olarak çok daha güzel durdu bence bu şekilde. Yılbaşı konsept, yani bunu yılbaşı ağacını buradan çıkarmak istemiyorum bu sene. Çok güzel, bakar mısın? Her süs detayım. Şu çok özel oldu benim için. Şunlar öyle aldıklarım ve çoğu şey de aslında çok uyguna mal ettim arkadaşlar. Şunlar e, keçeler ikili olarak on beş lira olması lazım. İşte iki tane şundan, bir de şey var onlar da, bir de şöyle zilleri vardı. Şu harflerin tanesi on beş lira gene olması lazım. Bir tek o harfi gümüş gelmiş ama çok da sırıtmıyor bence uzaktan bakınca. Topları Gamziş'im verdi. O geçen sene kırmızı konsept yapmıştı. Ee, ay şu perdeyi kapatayım azıcık. Kırmızı konsept yapmıştı. Toplarını sağ olsun bu sene bana verdi. Bakın Nişantaşı şeyden, e, Caddebostan'dan. Caddebostan, ay of, Bağdat Caddesi'nden aldığım süs yerine aldı. Beraber almıştık bunu da sizlerle beraber. Böyle yani ya bütün süsleri aldıklarımın hepsini şu yerdeki paspas dahil olarak linke bırakacağım. Ama açıklama kısmında linkte bulabilirsiniz zaten. Şunu ışını kapatayım. İnci sabah açmıştı. Kapandı şimdi. Kapandı bakalım. Hiç de anlaşılmıyor. Ha, kapandı. Minişko yaramazlık yapıyorsun. Şöyle takalım, şurada bir yere koyalım. Böyle ruhu enerji çok güzel. Bunu da biliyorsunuz şey, tabii ince ben kopardı bunu arkadaşlar. Ee, Bursa'dan almıştım şeyden. Hmm, ay adı aklıma gelmedi neyse. Oradan almıştım. Gamze'ye de aldım bunun <laughs> aynısını sonradan içime sinmedi. Bunu da böyle kırlent gibi buraya kullandım. Böyle bütün süs detaylarım her şeyle çok güzel oldu. Yani tam böyle istediğim konsepti yapmış oldum bu sene. Oturumumuz çok keyifli. Hatta bu akşam e, kahve keyfine Seldalar geliyorlar balkonumuzda oturmaya. Bu arada da e, bu kırlenti de Gamze'şim verdi sağ olsun. O bu sene kırmızı yapmadığı için dediğim gibi. Böyle güzel bir balkon oldu ya. Yani enerjisi yetiyor yılbaşı konseptlerinde.
Şimdi artık kapanışa geçebiliriz. Ve artık bu videonun kapanışını da burada yapıyorum. Biraz uzun bir video oldu, e, oldu diğer attıklarıma göre. Ee, İnşallah pazar günü kahvaltımızda sizlerle beraberiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlemiş olduğunuz için. Böyle yolculuktan yılbaşına kadar olan bir video olmuş oldu. Derledim, toparladım, sizlerin önüne çıkardım videoyu arkadaşlar. Başka video ve vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.